Ülkemizin bu yeşil manzarası birçok insanın burada yaşama ve tatil yapma isteğinin hatrı sayılır bir nedeni. Gelecek nesillere bu manzaradan ne kadarını bırakacağımız konusunda endişelenmemiz gerektiğini hatırlatan mücadele dolu günlerden geçiyoruz. Orman Genel Müdürlüğü verilerine göre Türkiye'de son 5 yılda 16 binden fazla orman yangını çıktı. 62 bin hektardan daha fazla bir alan kül oldu. Türkiye'de 22,7 milyon hektar ormanlık alan bulunuyor ve orman varlığının %55'i riskli ya da yangın açısından çok hassas bir bölgede yer alıyor. Her yıl ortalama 2388 orman yangını çıkıyor. Çıkan yangınlarda yine ortalama 6665 hektar orman yok oluyor. Bu noktada bilimin söylediği şey gayet açık. Eğer yangınla mücadele konusunda bazı alışkanlıklarınızı değiştirmezseniz bu değerli ormanların pek çoğunu daha kaybedeceksiniz. Orman yangınları konusunda bazı acı gerçekleri görmenin ve bu yangınlarla birlikte yaşamayı öğrenmemiz gerektiğini anlamanın zamanı geldi. Son 30 yıldır yanan alan miktarı istikrarlı bir biçimde artıyor. Seneden seneye orman yangınlarını kontrol altına almak çok daha zor bir hale geliyor. Peki günümüzde orman yangınlarını önlemek ve durdurmak neden eskiye nazaran çok daha zor durumda? Orman yangınları insanlar tarafından kötü olarak algılansa da aslında doğa için vazgeçilmez bir rutindir. Doğal olarak çıkan bir orman yangını ateş hattına ulaşana dek durdurulmamalıdır. Bakın, doğal olarak çıkanlar diyorum. Bu ormanın verimini artıran tabii bir mekanizmadır. Ancak günümüzde insan eliyle çıkan orman yangınlarının artması sonucunda gittikçe ısınan küresel iklim şartlarının da katkısıyla alevlerin normalden daha çok alan tahrip etmesi yanlış yürütülen arazi yönetiminin bir tezahürü. Olmaması gereken tüm bu kayıpların çoğu önlenebilirdi. Bir örnek verelim. Gördüğünüz bu orman ne kadar sık değil mi? Süper bir görüntü. Aynı yerin 1930'lu yıllardaki haline bakalım. 100-150 yıl önce bu ormanda bir seyreklik ve açıklık söz konusuydu. Bu açıklıklar ormanın henüz yeni oluşmasından kaynaklı değil. Tarihi ağaçların kuşattığı bu kadim orman yamalı bir yapıya sahip. Tepelerde neredeyse hiç ağaç yoktu. Açık sahada, farklı irtifada farklı ağaçlar öbekler halinde bulunuyordu. Her yıl çıkan düzenli doğal yangınlar açıklık bölgelerdeki küçük bitkileri de yok ediyor ve buraların büyüyen bitkilerle sıklaşmasını önlüyordu. Bir yangın çıkması halinde yangının taşıyıcısı sadece zemindeki otlaklar oluyordu. Böylelikle yalnızca alt bitki örtüsü tahrip oluyordu ki bu da ormanı temizliyordu. Bilirsiniz ki bir bitkinin veriminin artması için belli aralıklarla budama yapılması gerekir. Ormanların budanması ise doğal yangınlarla gerçekleşir. Bu kötü bir şey değildir.
Bu açıklığa sahip biçimin oluşmasında yüksek sıcaklık ve topografya gibi başka etkenler de var. Bu etkenler ormanların büyümesi ve biçimlenmesinde ortak bir rol alıyordu ve ormanın genişleme biçimi arazideki yangınların yapısını belirliyordu. Farklı irtifalarda farklı ormanlar oluşuyordu. Alt kısımdaki kurak ormanlar seyrek ağaçlarla kaplı. Burada çayır gibi zemin bitki örtüsü daha kuvvetli. Bu bölgede doğal yangın sık görülür ve meydana geldiğinde çok şiddetli olmaz. Fakat dağın yüksek kısımlarındaki nemli ve serin ormanlarda ağaçlar daha sık büyür ve daha az yangın görülür. Buradaki yangınların da şiddeti büyük olur. Bu yamalı gibi görünen açıklığa sahip orman yapısı, farklı bitki tiplerinin, arazinin koşullarının ve yangının şiddetinin katkısı ile oluşumunu sürdürür ve muhafaza ederdi. Bu yapılaşma gelecekteki muhtemel yangınların arazide yayılmasını engelleyen doğal ve etkili bir güçtü. Ormandaki bir alan yandığında yangının arazinin tamamına sıçramasını engelliyordu ve diğer kısımların orman olarak kalmasına yardımcı oluyordu. Pekala, şimdi bu olaya insan faktörünü dahil edelim. Amerikan yerlileri Kızılderililer 10.000 yıl boyunca pek çok kasıtlı yangın çıkarmıştır. Bu en başta kötü gibi görünebilir. Ancak ormana nefes aldıran bir uygulamadır. Kızılderililer otlakları ve ormanları yangın ile seyreltip daha fazla ürün yetiştirecek alan oluştururdu. Aynı zamanda toprak eskiye nazaran daha verimli olurdu. Avladıkları geyik ve bizonlara daha fazla mera açmak için yangınları kullanırlardı. Ve en önemlisi, eğer ilkbahar ve sonbaharda yangın çıkarırlarsa bunun yaz mevsimindeki yangınların kontrolden çıkmasını engellediğini anlamışlardı. 1800'lü yıllarda teknolojinin gelişimiyle daha farklı faktörler de devreye girdi. Ormanlık ve çayırlık alanlar üzerinde yapılan kara ve demir yolları etkili bir yangın önleyici işlevi görerek yangının araziye yayılmasını engelledi. Bu yıllarda yangınlara hemen hemen hiç müdahale edilmiyordu. Yangın çıkıyor, belli bir alana yayılıyor, yanıyor, sönüyor ve orman kendini yenilemeye bırakılıyordu. Daha sonra toplumda kökten değişim yaratan bir olay yaşandı. 1910 yılında Amerika'da çok büyük bir orman yangını çıktı. Birkaç gün içinde 1.2 milyon hektar alan yandı. Birçok kasabayı da yok etti. 87 kişi hayatını kaybetti. Bu büyük yangından sonra bir numaralı düşman orman yangınları oldu ve böylece toplumda orman yangınları hakkında sonraki 100 yıl boyunca sürecek olan politika şekillenmiş oldu. 1839 yılında kurulan ve bugünkü yapısına 1937 yılında kavuşan Orman Genel Müdürlüğü de bu politikayı benimsedi.
Bu yangından sonra yeni politika ile birlikte orman idareleri kamu arazilerindeki bütün yangınları söndürmekle görevlendirildi ve bu sorumluluğunu büyük bir ciddiyetle yerine getirdi. İdareler öyle güçlüydü ki her yıl çıkan tüm yangınların neredeyse %95'i söndürüldü. Bu noktadan itibaren ormanları biçimlendiren temel etken artık orman yangınları değil, yangınların nerede kontrol altına alındığıydı. Bir süre sonra kerestecilik başladı. Büyük ve yaşlı ağaçlar kesilerek yok edildi. Bunlar asırlar boyunca yangınlara dayanmış ağaçlardı. Bu bizim açık alanlarımızı ince kabuklu, yangına hassas küçük fidanlar doldurdu ve ormanlarımız birbirine temas edebilecek kadar yakın ağaçlarla kaplanıp sık bir hale geldi. Daha çok ağaç için aşırı fidan dikimi yapıldı. Bu hem kereste ihtiyacını karşılayacak hem de sözde nefes olacaktı. Keza bütün bu faktörler ormanı iç içe geçmiş beton yapılara sahip çarpık kentlerden farksız duruma getirdi. Şunu unutmayın, her yere fidan dikilmez. Evet, ağaçlar birçok konudan önemlidir. Ancak her yeri ağaçlandıralım gibi bir anlayış kesinlikle yanlıştır. Doğru alana, doğru ağacı doğru şekilde dikmemiz gerekiyor. Eğer bunu yapamazsak senelerce emek verdiğimiz, sulayıp büyüttüğümüz bu ağaçlar bir kıvılcım ile yok olabilir. Bugün ağaç sayısı orman arazilerinin kapasitesini aşmış durumda. Ormanların 100 yıl önceki haliyle bugünkü hali karşılaştırıldığında değişim açık bir şekilde gözler önüne çıkıyor. Bir zamanlar küçük veya orta ölçekli yangınların yarattığı açıklıklar kapanmış halde. Sadece 150 yıl içinde ormanlarımız halı gibi sık bir hale geldi. Dahası da var. Ağaçlar birbirine bu kadar yakın ve ağaç türleri birbirine çok benzer olduğu için arazide hızla yayılabilen tek şey sadece yangınlar değil. Salgın hastalıklar ve zararlı böcek istilaları da bu nedenle çok kolay yayılıyor. Bu dönemde çok sık duyduğumuz sosyal mesafe kuralını ormanlardaki ağaçlarımız için de uygulamamız gerekiyor. Bu zararlı böcekler ve hastalıklar şu anda tahmin edebileceğinizden çok daha büyük bir alanda canlılığı azaltıyor ve 100 yıllık ağaçları bile kurutabiliyor. Yangınsız geçen bir asırdan sonra orman tabanındaki kuru dallar ve devrilmiş ağaçlar barut kadar yanıcı hale geldi. Üstelik küresel iklim değişikliği neticesinde yazlar gitgide kuraklaşıyor ve daha rüzgarlı geçiyor. Yangın mevsimi milenyum öncesine göre 40 ila 80 gün daha uzun sürüyor. İklim bilimcilerin tahminine göre önümüzdeki 30 yılda yanacak alan 2000 yılından beri yanan alanın 2 ya da 3 katı olacak. Bu kadar büyük bir risk varken biz ne yapıyoruz? Gidip riskin tam merkezine ev yapıyoruz. Yakın zamanda yayınlanan iki araştırmaya göre özellikle kırsal bölgelerde yeni konutların %60'dan fazlası bu risk bölgelerinin içine yapılıyor. Tıpkı sel yatağına yapılan evler gibi. Herhangi bir orman yangınında günümüz şartlarında çok geniş bölgeler küle döndüğü için Maalesef yerleşim yerleri de bundan nasibini alıyor. Plansız yapılaşma ve alınmayan tedbirler neticesinde en büyük zararı yine çiftlik hayvanları görüyor. Tek tesellimiz şu ki orman yangını esnasında kapanan dayanıklı kozalakların yangın sonrasında açılıp tohum görevi görmesiyle beraber orman kendini kısa bir süre içerisinde yenileyebilir. Ancak maalesef ekosistem için aynı şeyi söylemek mümkün değil. Nefessiz bıraktığımız, sıkış tepiş hale getirdiğimiz bu canlıların ihtiyaçlarını anlayamadığımız için bu haldeyiz. Gelecekteki yangınların şiddet ve boyutlarını önlemlerimizi aldığımız sürece kontrol etmek elimizde. Eğer bu önlemler alınmazsa gelecekte daha çok yangın ve duman göreceğiz. Binlerce hayvan daha ya ölecek ya da evsiz kalacak. Bizi ürküten bu manzaralar karşısında yapılması gerekenler gayet açık. Duygusallığı bir kenara bırakıp bilime kulak vermemiz şart. İşin iyi tarafıysa bunu yapacak imkanlarımızın var olması. Öncelikli olarak bu açıklığa sahip biçimin gücünü yeniden canlandırmak için ormanı seyreltmemiz gerekiyor. Yapılacaklar listemizin bir diğer maddesi ise sisteme yeniden doğal yangınları dahil etmek. Doğal yangınları durdurmadan sadece kontrol altında tutmamız yeterli. Sık arazilerde doğal yangınların çıkmasını beklemek yerine yanıcı ölü zemin tabakasını yok etmek için planlı yangınları kullanmaya başlamalıyız. 100 yıldır yanan her alana müdahale edip anında söndürdüğümüz için zemindeki yanıcı örtü kat be kat artmış durumda. Bilhassa çam iğnelerinden oluşan tabaka zeminde 30 santim kalınlığa ulaşabilir. Alevler bu sayede bir insanın koşabileceğinden 2 kat daha hızlı ilerleyebilir. Bu planlı yangınlar neticesinde zaten yanmış olan sahalar gelecekte çıkacak yangınların araziye yayılmasını yavaşlatacaktır. Kontrollü yangınları sistematik biçimde uygulayarak riski azaltıp en alt seviyede tutabiliriz. Ülkemizde bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olunduğu için planlı yangın çıkaran ya da olası bir orman yangınında ters ateş tekniğini uygulayan bazı orman personelleri linç edilmeye bile kalkılıyor. Bilhassa yangınlara müdahale konusunda uzmanların işini yapmasına izin vermeliyiz. Zira doğa için yıllarca emek veren birinin ormanı yakmasına veya yanan bir ormana göz yummasına sebebini bilmeden tepki vermek yapılacak en kötü şeydir.
Bize söyledikleri tek bir cümle var. Bu orman yanacak. Bunu göze almışlar.
En en önemli önlem ise ormanları korumanın toplumsal bir sorumluluk olduğunun bilincinde hareket etmek. Her hafta sonunda, bayramda, seyranda, piknik yapmak için, mangal yakmak için akın edilen bu ormanlar ölüyor. Aldığımız nefesi önemsiyorsak herkes üzerine düşeni yapmak zorunda. İklim değişikliği neticesinde giderek kuraklaşan bir dünyada, yangına hassas bölgelerin hayli fazla olduğu bir ülkede yaşıyoruz. İnsan olmasa tıkır tıkır işleyen doğanın bizlere mesajı şu: Oksijene en çok ihtiyacınız olduğu bu zamanda eğer içtiğiniz sigarayı, yaktığınız ateşi söndürmezseniz, attığınız çöpü, şişenizi, camınızı, bardağınızı temizlemezseniz bana cehennemi yaşatırsınız. Ancak cehennemi tek yaşayan ben olmam, beraberimde sizi de yakarım. Zaten yıllardır yaptıklarınızla yıprandığım bu halimle ben daha fazla dayanamam, yıkılırım. Ne mi olacak? Ormanların ve ekosistemin yenilenmesi yıllar alacak. Ancak tatil ve piknik sefalarımız ve ardımızda bıraktığımız yığınlar artarak devam edecek. Zaman geçtikçe daha çok yangın, daha çok felaket göreceğiz. Pandemi, deprem, sel hepsi zaman içinde her zaman olduğu gibi unutulacak. Bizlere emanet bu dünyayı yıpratmaya devam ettiğimiz sürece tek bir nefese, bir bardak temiz suya muhtaç duruma geleceğiz. Yanan ormanları el birliğiyle elbette yeşerteceğiz. Ama eğer ormanları koruyabilseydik ne fidan dikmek zorunda kalacaktık, ne yardım seferberliklerine şahit olacaktık, ne acı ne de gözyaşı görecektik. Önlemler almazsak daha karanlık günler geldiğinde korkarım ki elimizle yaktığımız ateşi gözyaşımızla söndüremeyeceğiz.